Aleykümselam Alp. Ya bu niye aşağı alıyor sürekli ya? Sokacağım böyle işe ya. Allah Allah. Bu niye sürekli aşağı alıyor abi ya? Aleykümselam.
Karşılaşma bulundu.
Ben de anlamadım bu işten bir bok ya. Abi klavyenin... Ya niye aşağı alıyor abi bu? Ananı s- Allah Allah. Ya klavyenin üstüne çay döktüm bozuldu ya. Bilgisayar bozuldu amına koyayım ya. Bridge mi alsam ya? Hoş geldin abi. Ya abi bozuldu, bilgisayar bozuldu ya. Klavye bozuldu, bilgisayar da bozuldu. Ananı s- Ya abi baksana kendi kendine aşağı alıyor oyunu ya. Abi nasıl şey yapacağız ya? Ulan rank maçında olur mu böyle şey? Ya abi bilmiyorum. P tuşu da çalışmıyor ya. Zo ya arkadaş şansıma sokayım ya. Az önceki oyun az önceki oyun bozuk değildi. Niye böyle bozuldu bir anda ya? Takılı kaldı abi baksana. Dur bir dakika. Kapatayım bakayım bozul. Bir klavyeyi çıkardım bir bakayım hala oluyor mu?
Hala oluyor abi. Ne oluyor amına? Bu klavyeyle ilgili değil ya. Ulan yayın açtım. Yayın açınca bozuldu ya. Az önceki bir oyun girdim ben. Yayından önce. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Şeyi açamıyorum. Tuşlar kendi kendine basıyor ya.
Aa, o küçük makinelerin bakıma mı muhtaç?
Hello boys.
Acele etme. Biz ışıyanlar sen olmadan da başlarız.
Ne oluyor ya?
Bu bana lazım. Bir el atın.
Allah Allah. Lütfen dur ya, dur. Gece gece. P harfi, P harfiyle yumuşak G bozuldu ya. P harfiyle yumuşak G bozuldu, bir de F on bir bozuldu. Porno <laughs> evet, porno da izlenmeyecek artık. P tuşu çalışmıyor.
Destek lazım.
Clear.
Sarsılacak.
Ya arkadaşım, Deadlock low very low.
Spike yerleştirildi.
Abi bunu
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Last side, last side, elbow.
low, deadlock low. E bunun garantiye yollayabiliyor muyum broskiler? Garantisinden alabiliyor muyum yeni yeni klavyeyi?
Last info elbow. Ah, mais you don't.
Ah be.
Teklifim hala geçerli Reyna. Benden istediğin kadar yaşam enerjisi alabilirsin.
Bak.
O bunu hak ediyor.
Yumuşak G yok abi. Bozuldu. Ben bozmadım ki, çay bozdu abi. Benlik değil ki. Çay döküldü amına. Ben ben mi bozmuş oluyorum çay? Ben üstüne vurmadım ki klavyenin, ben bozdum. Ya karanlıkta taşırken düştü ya.
Mid.
Sallanacak.
Breach mid. Maybe go kill breach.
He's going back, going back, going back.
Spike yerleştirildi.
Silah var.
Put smoke here.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok geç.
Nice
Ne biçim vurdum ama. Yağmacı kelebek güzel ya.
Beklemeye gelemem. Hadi gidelim.
Güzel sallıyor. Bir şeyler yapıyor. Güzel güzel. Az önce gittim Nişantaşı'na Yohan. Az önce Nişantaşı'na yürüdüm. Bir saat oldu geleli eve. Mekanların hepsi dolu, klaplar her yer. O kadar güzel, neyse şimdi şey söyleyeyim, çok güzel kızlar var falan. Abi kötü hissettim ya.
Sesleri salıyorum.
Bak ya oyuna yansıdı, duramadım ya. Konuşurken şey oldu. Neon at. Yok ya dedim bir öyle bir tur atayım.
Geliyor, tut.
Kendimi böyle bir uzun süredir Valorant ve yayın açıyorum.
A'da düşman görüldü.
Kendimi böyle bir eskisi gibi hissettim.
Gözlerini kapatalım.
Ne görecekler?
Çok uzak kalmışım.
Dolduruyorum.
Ultim hazır.
Titriyecekler. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bugün ne abi? Abi oyunun sesini az kıs.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamamak.
Abi alınır belki. Oyunun sesi çok değil ya. Bu bana lazım. Müteşekkirim. Dur ben bir Sikorsky valla döktüm, çayı taşırken döktüm. Oyunun sesine bir bakayım. Görmüyorum ki oyunun sesini ya.
Kim olduğumuzu unutmasınlar.
Dur benim sesim.
Not B.
Mid, mid.
Uh, nothing.
Ha, benim sesim şimdi gelir.
B, B, B.
Dokulen çayın içindeki şekerler orcuna girsin.
Sarsılacak.
Dolduruyorum.
Patlatıyorum.
Gizlice bakmak
One heaven, one heaven.
All mid, all mid, all mid.
Yeah, going back.
O ne ya?
Spike yerleştirildi.
Kör
Ha, vol vol.
Ne abi bugün ya? Bugün Fenerbahçe'nin maçı var o kadar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldü.
Die by Spike, I guess. Hein.
Sallanacak.
Ya senin ben ananı.
Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
Ben bütün tuşları çıkardım. Fön makinesi de tuttum. İyi ki doğdun abi. Fön tuttum. Fönü sıcak tutmuşum. O yüzden bozuldu acaba. Abi çay şekersizdi ya.
Mid. Invent already.
Birini vurdum.
Bench heaven, one main.
Sarsılacak.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içinde. Spike ortada düştü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ya ananı avradını bridge. Ya arkadaş. Çok ses verdim ya. Aşağıda sandım duymaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy. Çok iyi vurdu lan.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bakalım bu defa nereye gidecekler?
Soğuk tutman lazımdı. Boş ver ya.
Dommage, en vrai, si tu piquais avec mon jet, ça...
Ah, ça, ça va rien de pique.
Birinin nazar... Oğlum çok nazar var üstünde ya.
Hein.
Bir orospu çocuklarının nazarı değiyor bize ama.
Ouais, le Spike et tout.
Ouais, mais tu vois, par principe, tu vois ton mate qui pique, je pense que tu piques, non?
Şu nazarı bir açmam lazım ya.
Euh, tu vas pas le laisser faire un 1v deux et...
Ah non, du coup. Tu vois, tu vois, tu vois, avec t'es un sgeg, genre, pourquoi je devrais être un sgeg comme toi, Epic?
O Deadlock benim.
Explique-moi.
Euh, vas-y.
Valla birilerinin nazarı çok fena değiyor ama.
Non, mais vas-y, dis-moi. Je- je- J'aimerais écouter ta version des faits.
Ta chatte, ça y est, frère, je te je sais pas qui ta gueule.
Sallanacak. Temizliyorum. Işığa gömül.
Spike yerleştirildi.
Şu
Tam burası. Burası. Kör eder. Zayıf.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be, Vandal alamadım. Paris, Paris. Nereden anladın lan?
Sanıyorlar ki güvendeler.
Paris'te çok toksik var ya. Ben Paris'te mi kaldırsam ya? Şu Logitech G Pro, bir bakayım şu uygulama niye açılmıyor ya? Mouse da mı bozuldu anasını satayım ya?
Bu kısma bayılıyorum. Bakın şimdi.
So B, so B. On B.
Il n'y en a qu'un seul, calmez-vous.
Sarsılacak.
Mate, mate, mate.
Trois,
Never.
Çok. Bakalım herkes neredeymiş?
Oh, sites.
Spike B'de düştü.
Uçururum. Öldü.
Bir düşman kaldı.
Ananı avradını. Nice lan, güzel oynadım. Bero bende içindeki aygıtlar ya- yara yemiştir.
Endişelenmeyin. Son gülen teçhizat lazım.
Çınar işte Umut yayına girdi. İşte şimdi yarrayı.
Tak tak.
<laughs> Hoş geldin.
B'ye gidiyorum.
Oğlum bugün Brim'le otuz beş vurdum, kaybettim lan.
It's B, I guess.
Oğlum ne oldu? Yine aşağı aldı oyun. Oğlum bozuldu.
Top. One.
Vallahi bozuldu bu bilgisayar. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Ya oğlum şu rankta bozulma ya.
Alex, tu smokais genre.
Gittim mi sandınız?
Ya arkadaş hep mi benim başıma gelir böyle sikko şeyler ya?
Işığa gömül. Patlatıyorum.
Ah, kızdım ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan keşke ses vermeseydim.
Spike yerleştirildi.
Sobe.
Bir düşman kaldı.
Kendi kendine basıyor tuşlar ya. Bak iletişim sesi çıkıyor sürekli ya. İletişim hangi tuştu? O tuş çıkıyor sürekli.
Ben işime bakayım, sen işine.
Bak yine iletişim tuşu çıktı ya. Aa yine aşağı aldı. Ananı s- Ben kapatacağım oyunu ya. Bozuldu oğlum, bilgisayar bozuldu ya. Kick'te, Kick'te görseniz kafayı yersiniz. Orada sadece donuyor da. Burada aşağı alıyor, yukarı çıkıyor. Ya abi Ranked'da gitti. Repleneceğiz ya. Ne sikeyim ya. Ne oluyor abi ya? Ne oluyor ya?
Spike yerleştirildi.
Aha. Sarsılacak.
Ya of yine gitti. Ananı sikeyim.
Daha hazır değil. B'de biri var. B'de biri var.
Oğlum. Oğlum tuşlar harbi yarrağı yedi. on bir ile set kısıyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
J'avais peur de jouer dueliste.
F on bir ile aç.
Ok. T'as raison, je devrais pick le main, me faire stun breach, me faire nade deadlock et euh, me faire courir dessus et stun néon.
Ananı bilgisayarını sikeyim ya. Oğlum F on bir ile oyun kap açılmıyor F on bir ile ya.
T'as raison, frérot. C'est euh, c'est ce que je devrais faire en tant que Jett.
Sonra ben karışmam bak. Yük yetersiz.
Ne oluyor oğlum?
Non, je devrais pick le mid quand j'ai le spike comme un golemon.
Ya ananı sikeyim ya. Ya küçük ekranda oynuyorum ya.
Sallanacak. Temizliyorum.
Trash game bro. Ananı sikeyim.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum. Ne gibi?
Kör eder.
Oğlum ne oluyor? Mouse da bozuldu. Ananı sikeyim.
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Uçururum.
Yakala!